Merhaba arkadaşlar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evimi tanıtacağım. Evet, kapıdan girdiğinizde sol tarafta sizi portmanto karşılıyor. Portmantonun ne demek olduğunu da ben geçen sene öğrendim bu arada. <laughs> Dolap diyordum.
<laughs> Gerçekten.
Evet, dolap diyordum buna.
Biz vestiyer deriz.
Aynen, vestiyer diyorduk biz de.
Evet.
Neyse, videoyu da hayat çekiyor bu arada, anlamışsınızdır zaten. Bunun içinde benim montlarım ve ayakkabılarım var. Üstünde de kullanmadığım koliler, ha koli yokmuş. Eski kiracının havlusu var.
Battaniye.
<laughs> Evet, hemen dolabın karşısında, yani kapıdan girdiğinizde sağ tarafta da banyo karşılıyor. Banyo mu çok büyük değil küvet kısmı. Orayı da gösterebiliriz bence. Şöyle. Bu şekilde.
Ay ben gözüktüm.
<laughs> Burada da lavabom var. Burada cilt bakım eşyalarım e, var. Şu anda çok da cilt bakım eşyam yok. Sadece kremim var. Eritrotein. <laughs> Bitecek inşallah. Bu şekilde burada e, havlularım, saç düzleştiricim ve saç kurutma makinem var. Bir tane çamaşır makinem var. Burada da kirli sepeti olarak kullandığım yer var. Bunu da sabunda yapmıştık. Fili aldım kendime.
Ya çok tatlı.
Çok tatlı. Hemen kapının karşısında da yatak odası kalıyor. Gelin şimdi buraya gezelim. Kapıdan girdiğinizde hemen sağ tarafta çift kişilik bir yatak var. Bu arada ben evi eşyalı tuttum. Bir artı bir eşyalı olarak geçiyor. Onun için bunlar ev sahibinin eşyaları. Tabii nevresimi, halıları falan kendim getirdim. Genel olarak genel ev eşyaları ev sahibinin. Burada çift kişilik yatağım var. Çift kişilik yatak gerçekten dünyanın en güzel şeyi.
Evet bu arada.
Yanında bir komodim var. Bu komodinin içinde de e, ne olduğunu unuttum ama genelde şarj aletleri falan.
Şu kenardaki bayrak mı?
Evet, yirmi dokuz Ekim.
Nereden buldun onu?
yirmi dokuz Ekim gösterilerinden almıştım.
Ha, Beşiktaş'tan.
Evet. Burada yatağın sağ tarafında yurttan da hatırlayacağınız benim çok fonksiyonlu <laughs> çekmecem var.
Evet, yazın ben de biraz istirahat etti.
Evet. Ondan sonra hemen yatağın karşısında gardırobum var. Gardırobun içinde doğal olarak kıyafetlerim falan filan var. Üstte annemler geleceğinde kalacakları yorgan, nevresim falan var.
Bu yatak bazalı mı bu arada?
Hayır, yatak bazalı değil. Keşke bazalı olsaydı.
Ana, keşke. Çok işe yarıyor.
Daha fazla eşya Valizimi falan oraya koyarım. Valizim şu an çünkü e, dolabın üstünde. Ondan sonra e, gardırobun yan tarafında çamaşır telim ve ütü masam var. Ütü masasını çok kullanmıyorum. Genelde yatakta hemen ütüleyiveriyorum. Çünkü kurumayı hiç sevmiyorum ütü masasını. <laughs>
Benim ütü masam bile yok. <laughs>
Çamaşır telim var. Çamaşır teli en çok kullandığım şey. Sonra buraya geçtiğimizde bu raf gerçekten çok hayat kurtarıcı bir raf. Hem kitaplık hem böyle takılarımı koyduğum, hem makyaj malzemesini, makyaj malzemelerimi koyduğum yine eski ev sahibinden kalan bir raf.
Kapıyı kapatsana.
Burada da yine annemler geleceklerinde e, kalmaları için iki tane sünger yatak var. Havlularım, şapkalarım, böyle yatak odası. Şimdi salon mutfak, yani Amerikan mutfak diye geçiyor ama bulamıyorum işte.
Arkadaşlar burayı spesifik olarak göstermek istiyorum. Burası bir cennet. Dünya üstündeki bir cennet. Ay odaklanmıyor. Of inanılmaz ya.
Çok güzel. Daha okumadım ama çok heyecanlıyım. Evet, şimdi Amerikan mutfak olan e, salon mutfağımıza geçelim. Buradan yatak odasından çıktığınızda da çelik kapıdan içeri girdiğinizde de sol tarafta burası kalıyor. İlk önce mutfağı tanıtalım. Buraya geldiğinizde adam var ilk önce. Adamı çok seviyorum. Yani çok fazla burada yemek yemiyorum çünkü sandalyeleri hiç sevmiyorum. Rahatsız geliyor bana bu sandalyeler. Ben rahat edemiyorum.
Bence çok güzel.
Ama Rukiye çok rahat ediyor.
<laughs> Evet, Türkiye'yi çok seviyorum.
Rukiye her geldiğinde bu sandalyeye oturuyor direkt.
<laughs>
Ben bir türlü rahat edemedim. Buraya geldiğinizde mutfağım var. Bence mutfağım gayet bir artı bir eve göre büyük.
Evet bence.
Ve bana çok yani yetiyor. Buradaki dolap da çok fonksiyonlu. İçinde her şey var yani. Bu dolap da çok güzel yani. Zeytinyağı falan var yani. Şimdi içini göstermeyeyim. <laughs> Frayım var. <laughs> Burada çamaşır, ay çamaşır diyorum ya, bulaşık makinem var. Ondan sonra tezgahım bu şekilde. Renk var. Herkesin renk ne diye sorduğu renk. Evet, yani sen biliyor musun renk ne?
Hayır.
Herkes salça mı diyor ama hayır, salça değil, renk böyle bir şey. Bir dakika göstereyim.
Bakayım.
Yemeklere renk versin diye koyulan bir şey.
Sadece renk için mi?
Evet, sadece renk için, tat falan çok vermiyor yani.
Biber gibi bir şey mi? Neyden yapılıyor?
E, biberden yapılıyor. Ya biber ya da domatesten yapılıyor. Şimdi nereden yapıldığını bilmiyorum.
Siz de biber tuzunu bilmiyorsunuz. O yüzden
Evet, Denizli'de de biber tuzu var, onu bilmiyoruz. Bu şekilde.
yani.
Burada e, bardaklarım var.
Evet, en güzel yer.
Daha şimdi yeni bardak falan almak istiyorum. Çünkü yetmiyorlar. Hep iki tanesi arasında dönüp duruyorum.
Sana attığım Paşabahçe şeyleri gördün mü?
Çok güzel, onlardan alalım.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel yemek tabakları var. O yemek tabağından alalım. Çok güzel.
Tamam.
Yemek tabağımda burada annem altılı bana yemek takımı gönderdi yani. Kızlar geldiğinde yemek yaparsın <laughs> diye. Ama ben kendim de kullanıyorum direkt onları. Bu şekilde burada buzdolabım var, fırınım var. Fırınımı hiç kullanmadım daha çünkü air, airfryer kullanıyorum.
Gerçekten mi? Aa, airfryer'ın var ama.
Burada tavalarım var.
Bu şekilde yani gerek yok aslında çok ama tavalarım var. Burada da tavalarım var. Yine burada da dolap var. Genel olarak yani mutfakta çok fazla dolap var ve çoğu da boş. Şu buzdolabının üstündeki dolapta eski e, kiracının eşyaları var. E, bırakmış adam eşyalarını. Biz de onları sakladık.
Kadın değil mi?
Yok, adammış.
Benim bilgiler.
<laughs> Şimdi salonumuza geçelim.
Geçelim.
Evet, genel olarak böyle büyük bence mutfak ve salon kısmı.
Evet, bence de.
Böyle bir L koltuk var. Dediğim gibi e- eşyalı olduğu için ev sahibinin L koltuğu varmış. L koltuk kullanıyorum. Zaten benim hep hayalim öğrenci evinde L koltuğum olmasıydı. Ve L koltuğum var. Burada yanına böyle alta giren bir sehpa var. Bu da çok fonksiyonlu.
Bu bence çok kullanışlı bir şey.
Çok kullanışlı. Ben kahvaltımı falan hep burada yapıyorum yani kahve için. Yemeğimi genelde burada yiyorum. Aslında yemek mas- masası var bu arada evde ama ben yemek masasını çalışma masası olarak kullanıyorum. Çünkü çalışma masası yoktu. Yemek masası da yani gerek yok. Bazen burada da yemek yiyorum ama burayı böyle kendim kişiselleştirdim. Bir tane lamba aldım Ikea'dan. Çok tatlı. Buraya hayatta fotoğrafımızı koydum.
Ya.
Kendi fotoğrafım var. Kalemlik falan aldım. Böyle gerçekten çalışma masası gibi gözüküyor aslında. Çok tatlı. iki bin yirmi bir Beşiktaş. Bu seneki çam ağacını merak ediyoruz heyecanla.
Ve gülen yüzlü klasörler.
Gülen yüzü klasörlerime herkes çok fazla laf ediyor ama ben aşırı seviyorum. Çünkü şu ikisine sadece on sekiz T L verdim. Yani evet, bu hayatta yani bu ikisi nasıl on sekiz T L olabilir ya?
Sadece sen ve ben seviyoruz onları. Gerçekten on sekiz lira inanılmaz.
Çok uygun. Ben de buraya tripodumu koydum bir YouTuber olduğum için. Bunun altındaki sehpaları da hiç kullanmıyorum bu arada. Burada üç tane sehpa var.
Ama zaten senin fonksiyonu sehpan var.
Evet, fonksiyonlu sehpa var.
Wow.
Orta sehpamızda Ikea'dan aldığım bitkim ve arkadaşım e, İbrahim Buğra'nın aldığı kaktüs var. <laughs> Onu koydum. Çok tatlı oldu bence. Burada da mumlarım var. Bunu da Ikea'dan aldım. Bu şekilde bu orta sehpa ben çok sevmem bu arada. İlerideki evimde de orta sehpa kullanmayı sevmiyorum ama bilmiyorum, bana evi daraltıyormuş gibi geliyor ama bu evet bu evde sevdim orta sehpayı.
Ben çok severim. Ama yemek yemesi çok eğlenceli.
Çünkü gerçekten çok fonksiyonlu.
Ya.
Ayak falan uzatmak için gayet iyi. <laughs> Rahatlık seviyesi. Burada hemen koltuğun karşısında da televizyonum var. Bu da ev sahibinin sağ olsun <laughs> hediyesi diyeyim. Şaka şaka. Ben televizyon olmayacağını düşünüyordum tutacağım evde ama oldu yani. Çok mutluyum bu yüzden. Televizyon maalesef normal kanallara bağlanmıyor. Ben zaten normal Türk dizisi falan izleyen biri değilim ama Survivor başladığında izlemek <laughs> isteyeceğim. Nasıl izleyeceğim bilmiyorum ama T V sekiz canlı yayından izlemeye çalışırım. YouTube'a, Netflix'e, Disney Plus'a falan giriyor ama. Buraya da geçen videoda, bundan önceki videoda tanıttığım kitaplarımı, TÜYAP'tan aldığım kitaplarımı koydum buraya. Çok tatlı oldu. Burada annemlerin fotoğrafı var. Bunu Elif almıştı. Truth benim en sevdiğim şarkı olan. Buraya bunu koydum. Burada Wi-Fi'm var, Superbox'um. Onunla çok iyi bir e, ilişkimiz yok ama <laughs> hallediyoruz gibi.
<laughs> Sağlık olsun.
Bu şekilde. Burada da bu arada iki tane Ikea'dan aldığım şeylerim var.
<laughs> Henüz içi boş.
Çerçevelerim var ama buna hala fotoğraf çıkartmadım. İki tane fotoğraf çıkartıp bunları da buraya koymayı düşünüyorum.
Bu şekildeydi salonumuzda.
Evet arkadaşlar, bu videonun e, yönetmeni olarak
Ve senaristi. <laughs> Senaristlik de yaptı.
<laughs> bir ay yanlışlıkla pijamamı <laughs> gösterdim. Evet arkadaşlar, pijamamı çektim. Çünkü YouTuber'lığın arka planı böyledir yani.
Evet.
Bu evi aldığınızda sürpriz olarak da evinize bir hayat geliyor. <laughs> Haftanın üç günü burada. <laughs> Böyle.
Bir gün de hayatın evine ev turu yapalım.
İmkansız böyle bir şey.
Aynen. Benziyor bence evlerimiz.
Evet, benimki Tuğçe'nin daha pis ve dağınık halini düşünün. O benim evim.
Ben de topladım bu arada videodan önce. Ev turumuz bu kadardı. bir artı bir öğrenci evimi sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Video fikirlerinizi her zaman bekliyorum. Bay bay.